Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibine tahirin. Ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet, itaatlerimizi, Ramazan ayının orucunu, namazını, hatmini tüm ümmetle birlikte bizlerden ve sizlerden kabul buyursun. Ramazan ayının son günlerindeyiz. Allah Ramazan ayının geride bıraktığımız günlerinde bizleri affetmiş, bağışlanmış olarak bu günlere inşallah getirmiştir. Geriye kalan günlerin de ibadetini, itaatini hepimizden kabul buyursun. Ramazan ayının son günlerinde genelde sorulan sorulardan birisi fitre zekatı hakkındadır. Fitre hakkındadır. Fitre zekatı diğer ibadetler gibi insana farz olan farizelerden birisidir. Yani bir namazımız gibi, humusumuz gibi, zekatımız gibi, diğer ibadetlerimiz gibi bu fitre zekatı da bize farz olmaktadır. Fitre zekatı vermek ibadet olduğu için fitre zekatını kurbet kastıyla, yani alemlerin Rabbinin emrini yerine getirmek için verilmeli. Ve onu verirken de fitre zekatı niyeti edilmelidir. Fitre herkese farz mıdır? Fitre zekatı kendisi ile aile fertlerinin yıllık masrafına yetecek miktarda malı olan herkese farzdır. Fakat malı ve kazancı bulunmayan ve yıllık geçimini sağlayamayan kimse fakir sayıldığı için ve onun fitre zekatı vermesi farz değildir. Kimler için fitre vermek farzdır? Bayram gecesi güneş batarken ekmeğini yiyenlerden sayılan kimselerin fitresini vermek ev sahibine, aile reisinin üzerine farz olur.
Bu ekmeğini yiyenlerden sayılan ister küçük olsun, küçük bebe olsun, ister büyük olsun, ister Müslüman olsun, ister gayrimüslim olsun, nafakasını temin etmekle yükümlü olduğu kimselerden olsun ya da olmasın, kendi şehrinde olsun ya da başka şehirde olsun. Çocuğundur, başka şehirdedir, nafakası sana aittir. Bunların fitresini vermek farzdır. Bir kimse ailesinin ihtiyaçlarını haram yoldan, haram maldan karşılasa bile ailesinin fitresini helal maldan vermelidir. Fitre ne zaman farz olur? Fitre zekatı Ramazan bayramı gecesi güneşin batması ile vacip oluyor. Dikkat edin meseleye. Fitre zekatı Ramazan bayramı gecesi güneşin batması ile insana farz olur. Bayram namazı kılan kimse farz ihtiyat gereği fitresini namaz kılmadan önce vermelidir. Ama bayram namazı kılmayan, bayram namazına gelmeyen kişi fitreyi öğlene kadar erteleyebilir, geciktirebilir. Fitrenin miktarı ve nelerden verilir? Fitre kişinin kendi şehrinde genellikle kullanılan yiyeceklerden, örneğin buğday, arpa, hurma, kuru üzüm, pirinç ve mısır gibi yiyecek maddelerinden kişi başı 3 kilodur. Bunlardan birinin kıymetini, değerini para olarak da verse yeterlidir. Hepimizin sık sık sorduğumuz, sorulan sorulardan birisi de kimlere fitre verilir? Her önümüze gelene fitremizi verebilir miyiz? Farz ihtiyat gereği fitre zekatını sadece mustahak şartlarına sahip olan fakir Şiilere verilmelidir. Fakir Şiilere, Ehl-i Beyt dostlarına verilmelidir. Fakir kimlere denir? Fakir kimlerdir? Fakirin tarifi nedir? Kendisinin ve ailesinin bir yıllık ihtiyacına sahip olmayan kişiye fakir denir.
Değerli müminler, kardeşlerim, fakirin tarifini iyi bilin ki kime fitre vereceğinizi bu tarif doğrultusunda karar verin. Çünkü fitre vermek ibadettir. İbadet ediyoruz, Allah korusun, eğer fakire ulaşmaz ise o ibadetimiz eksik olacaktır. Sanatı, mülkü ve sermayesi olup onlarla bir yıllık masrafını, harcamalarını karşılayacak durumda olan kişi fakir değildir. Her fakire fitre verilebilir mi? Bir kimseye ben fakirim demesi üzerine fitre verilmez. Ancak onun fakirliğine güven hasıl olursa veyahut önceden de fakir olduğu bilinirse, biliyordun önceden de bu fakirdir, ona fitre verilebilir. Fitre vereceğimiz kişinin fakirin adil olması gerekmez. Adalet şartı yoktur. Farz ihtiyaç gereği içki içen, namaz kılmayan, açıktan günah işleyen, büyük günahlara murtekip olan kişiye fitre verilmez. Fitreyi günah işlerde kullanacak olan kimseye fitre verilmez. Fitre zekatını verirken akrabalardan olan fakirler, sonra komşu fakirleri diğerlerine mukaddem etmek mustahaptır. Yani fitrenizi verirken önce bir bakın, akrabalarınızdan fakir var mı? Akrabalarınızdan fakir yoksa ikinci aşama komşularınıza bakın. Komşularınızdan fakir varsa ona verin. Ve aynı şekilde fitre verirken ilim, din ve fazilet ehli fakirleri diğerlerine tercih etmek daha uygundur. Farazan iki tane fakir var. Birisi din alimidir, dindardır. Diğeri din alimi değil, fazla dindar değil. O dindara vermek daha uygundur. Fitreyi önceden verebilir miyiz? Fitreyi Ramazan ayı girmeden önce vermek caiz değildir. Farz ihtiyaç gereği Ramazan ayı içinde de verilmemelidir. Fakat Ramazan'dan önce fakire borç verir ve üzerine fitre farz olduktan sonra alacağı o miktarı, fakire verdiği o miktarı fitresine sayabilir. Öyle niyet ederse sakıncası yoktur.
Diğer önemli bir mesele, önemli bir soru, fitreyi bulunduğumuz yerden başka bir yere götürüp orada fakire verebilir miyiz? Eğer yaşamakta olduğumuz bölgede mustahak kimse bulunuyorsa farz ihtiyat gereği fitreyi başka yere götüremeyiz. Mesela Berlin'deyiz, burada yaşıyoruz, fitremizi vereceğiz. Berlin'de fakir var. Biz başka şehre götüremeyiz, Frankfurt'a götüremeyiz, Türkiye'ye götüremeyiz. Eğer başka bir yere götürür ve sonra da onu zayi ederse, burada mustahak vardı, vermedi, koydu cebine götürürdü Türkiye'ye, bunu zayi etti, kaybetti, çaldırdı. O zaman bunu kendi parasından vermelidir. Fitreyi Şii fakirlerden başkasına verebilir miyiz? Şehrinde Şia fakirlerden kimse olmazsa diğer Müslümanlara verebilir. Fakat kesinlikle Nasibilere, Emir-ül Müminin Ehli Beyt ve 12 imam düşmanlarına fitre verilmez. Fidye ve keffare nedir? Fidye ve keffare Ramazan ayında tutulmayan oruçlar için verilen sadakalara denir. Fidye zorunlu hallerden dolayı tutulmayan oruçlar için verilen şeyin adıdır. Sadakanın adıdır. Örneğin yaşlılıktan dolayı adam oruç tutmuyor. Bunun verdiği o sadakanın adı nedir? Fidyedir. Keffare zorunlu bir durum olmaksızın tutulmayan veya bozulan oruçlar içindir. Örneğin hastaydı, Ramazan ayında 3 gün 5 gün hastaladı, oruç tutmadı. İkinci bir Ramazan'a kadar da kazasını yerine getirmedi. O zaman nedir? Bu o verdiği sadakaya bunun keffare denilmektedir. Ya da Allah korusun haram bir şeyle orucunu bozdu. Hala fıkıh kitaplarımızda genişçe geliptir. Onun vereceği o sadakaya keffare denilmektedir. Kısacası fidye, keffare, fitre harcandığı yerler hakkında bu meseleler arz olundu. İnşallah bu meseleleri nazara alarak bu fitre zekatı ibadetlerinizi yerine getirirsiniz. Allah bizleri Ehl-i Beyt'e tabi olmuş, Ehl-i Beyt'in hak yolunda giden salihlerden karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh.